Annabelle uyudu. Annabelle uyurken ben gidip yemek yapayım. Şşş. Tamam, ne yapalım? Meyve sebze püresi. Aa, meyve sebze kalmamış. Aa, dolaba bakayım. Hiçbir şey yokmuş. Yapacak bir şey yok. Markete gidelim. Vak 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 vak. Taze meyve, taze sebze.
Quack, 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 quack.
Merhaba tavuk teyze. Hmm, her şey çok taze görünüyor. Vak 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 vak. Buyurun, her şey çok taze. Hmm, püre için domates, patates, havuç lazım. Patates, domates, havuç. Aa, lahana da alacağım. Tavuk teyze ne kadar oldu? Vak vak vak, beş para. Buyurun, teşekkür ederim.
Quack, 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 quack.
Hmm, Annabelle hala uyuyor. Yemek yapacağım. İlk önce sebze yıkayacağım. Şimdi sebze pişireceğim. Oh, hazırmış. Şimdi püre yapacağım. Püre hazır.
Ha, Annabelle uyandı. Hadi canım, yemek hazır. Püre çok lezzetli oldu.